Adama demişler ki ayıp olmuyor mu kardeşim? Neden senin gözün hep yabancı hatunlarda? <laughs> Demiş anlatayım. Yabancı fistuklar yatakta keklik gibi kımılday. Bizimkilerse Kızılay'a sanki kan veriyor. <laughs> Bak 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 bak. Hemşerim dediğine bak işte. <laughs>
Ya. Ya sen ne canmışım be Bekir abi ya. <laughs> Vallahi bak anca bu kadar olur ha.
Eyvallah. E sen bir şey daha yemedin. Al. Ekmeğine tereyağı sür.
Eyvallah abi.
Korkma lan sür. Bal da dök üstüne ha.
Eyvallah da yok ben almayayım, doydum. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Hem benim midem rahatsız biraz.
Neden? Miden gaz mı üretiyor yoksa? Bak şimdi gaz dedin de aklıma yeni bir fıkra geldi. Bu senin Temel yine bir gün. Ya işte temel dediysem hepimizin temeli canım.
Abi affedersin. Getirdik adamları.
Bunlar mı? Emin misin? Var mı lan benim adımı kullanarak sağa sola <laughs> yapmak? He? Milleti haraca kesmek var mı lan? Herifler! Benim adımı yerlerde süründürmeye utanmadınız mı? Uyuz <laughs> he?
Abi tövbe. Vallahi kulun kurban olayım tövbe.
Bak, bu çocuk yürekli olup da kim bu Bekir diye peşimden gelmese ne <laughs> yediğinizi anlamayacağım.
Affet abi bizi.
Bu çocuğun benden hesap sormaya cesareti olmasa bütün esnaf anama küfredecekti. Bana beddua etmeye devam edecekti. Ne yapayım lan ben size ha? Ne yapayım ben size? Söyle.
Abi tövbe. Kulun kurban olayım. Gözünü yağını yiyeyim abi.
Alın götürün bunları çarşıya. Kimin canını yaktılarsa özür dilesinler. Ellerini öpsünler tek tek. Kime ne zarar verdilerse karşılasınlar. Ondan sonra getirin buraya. Sonra karar vereceğim ne yapacağıma. Çayını soğutma. Şimdi gelelim senin meseleye. Ne demiştin adamın adını? Ferhat mı?
Ha. Ferhat. Benim onu bulmam lazım.
Buluruz, buluruz. Ferhat'ı da buluruz, Şirin'i de buluruz evvelallah. Tabii.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.